Arkadaşlar bakar mısınız? Bütün kahramanlar yan yana gelmişler. Halay çekecekler galiba bunlar. Ve bunlar da şurada altta kalmış. Kutuyu kaldırmalıyız. Kutunun altında kalmışlar. Aa, olamaz. <laughs> Hulk seni sevdi. Hulk seni seviyor baksana. Aa, düştüler hepsi.
Evet, ben yine demiştim onları.
Toparla hadi orayı bir daha.
Neden bozdun sen Emirhan bunları ya? Çabuk düzelt bakayım sen bunları.
Ben bozmadım.
Çocuk o kadar yapmıştı.
Hulk bozdu Hulk.
Thanos musun sen? Sen neden kötülük yapıyorsun insanlara? Bana neden öyle bakıyorsun gülerek? Dişlerini gösteriyorsun. Yumruklarını da sıkmışsın. Yoksa bana yumruk mu atacaksın? Kötü. Bu da kötü değil mi? Bu da mı kötü?
Hayır, Black Panther o.
Black Panther kötüye benziyor ama.
Değil.
Değil mi kötü?
Zıplama özelliği, hızlı koşma güçleri var. Pençeleri çok sivri.
Oo, bir şey söyleyeceğim. Peki şu elindekinin ne güçleri var? Şu sırtındakiler mesela ne işe yarıyor?
Iron Spider tırmanmak için kullanıyor. Hem teknolojik asistanı var.
Anne baksana çok sinirli bu.
Baktım. Sinirlenince güçleniyormuş zaten o da. Ama hiç hoşuma gitmedi o öyle güçlü olması. Bence mutlu olunca güçlense daha iyi olur. Al. Halay mı çekecekler? He?
Hayır, hayır, onları ben dizdim ona.
Nasıl, ne yapacaklar bunlar, sıraya dizilmişler şu anda? İçtimaya mı çıktılar?
Hayır, ben çizdim ona.
Hı? Sen dizdin de ne yapacaklar? Nereye gidiyorlar bunlar böyle?
Bunlar bu evine gidiyor.
Hulk evine mi gidiyorlar? E bunlar kalmış. Bunlar uyuyakalmış. Bunları da uyandır. Aa, bunlar da uyuyor. Baksana, bunları da kaldırmalısın. Ve Yavuz Emre Hulk gücüyle hepsini kaldırdı arkadaşlar. Bravo sana. Hulk kardeş, sen yapmadın da Yavuz Emre yaptı. Gördün mü gücünü Yavuz Emre'nin? Böyle bir güç görmedim ben. Aa, Hulk elini fırlattı sana Emirhan Buğra.
Anne, bu evini vurma.
Emirhan. Bir daha yapma Emirhan. Bir daha yapma benim çocuğuma böyle şeyler Emirhan. Aa! <laughs> Bak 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 bak. Bış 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 yapıyor. Hayır! İmdat! Yardım edin kahramanlar, çabuk sıraya geçin. Sıraya geçin.
Hulk, Hulk vs Thor.
Fatih Selim, sen bizi duymuyor musun yoksa? Baksana, saldırıya geçti Emirhan bize. Olamaz. Oy, olamaz. <laughs> Bışın bışın bışın. <laughs> Hulk seni sevdi. Ah, elini de attı.
Kafayı yemiş ya.
Hulk mu bozdu?
Hulk bozdu.
Aa, hepsi devriliyor. Eyvahlar olsun. Arkadaşlar, Yavuz Emre sabah uykudan uyanınca kahraman oyuncaklarını istedi. Kahraman oyuncaklarım nerede diyor. Ben de dedim ki babana söyleyelim, baban sana getirsin. Babası, Neredesin?
Geliyorum.
Kahraman oyuncaklarımızı getirir misin?
Çağırdım hepsini.
Aa, İnanamıyorum.
Buradayım Oyuncaklarınızı alın.
Kahraman oyuncakları geldi.
Abin uçuyor, görüyor musun artık?
Oo, Fatih Selim tam bir kahraman zaten. Ve Yavuz Emre Spider-Man gibi atladı. Kahraman oyuncaklarını hemen açtılar.
Yavuz Emre bak, Thanos bu.
Bakın bunlar burada çok sıkılmışlar. Ay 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 ay.
Yavuz Emre.
Çok güzelmiş oyuncaklarımız.
Yavuz Emre. Bu Thanos bak, bu çok kötü.
Thanos mu?
Evet.
Kötü mü?
Evet.
Bakayım, göster bakayım şu kötüyü. Ben ona bir söyleyeyim, diyeyim ki sen neden kötüsün diye soracağım şimdi ona.
Tam bu.
Ha, bir söyler misin bana? Kötülük güzel bir şey değildir. İyilik yapmalıyız her zaman. Cevap vermek istiyor musun?
Hayır.
Bak, cevap vermiyor bana. Cevap vermiyor bana.
Ver şimdi bana.
Bak çok sinirlendim. Sen cezalısın.
Hayır.
Bir dakika, bir verir misin? Ben ona son bir şey daha söyleyeceğim.
Hayır.
Verebilir misin abisi?
Sen cezalı mısın?
Babam geldi.
Hayır, öyle demeyeceğim de başka bir şey söyleyeceğim.
Bu babam geldi.
Thanos, eğer kötü olmayı seçersen buradaki kahramanlarla oynamamayı seçersin. Son kararın mı? He?
Anne, anne, anne baksana.
Son kararın mı? Kötü olmayı seçersen efendim Hulk ona yumruk atar.
Ay anne, baksana.
Iron Spider.
Tamam, sen o zaman... Aa, Yavuz Emre iyi olmayı seçti. Çünkü arkadaşlarından ayrılmak istemiyor. Thomas artık iyi biri. Yaşasın, sen çok mutlusun. Şu an gülümsüyorsun bize bence. Bak mutlu oldu, yumruğunu da açtı. Gördün mü?
Baksana, baksana.
Al bakalım, yumruk atmayacak artık.
Baksana,
O Kaptan Amerika.
Bir teşekkür eder misin ona?
baksana.
Tamam.
Hayır.
Hayır, buna bir teşekkür etmeliyiz çünkü
Teşekkür ederim.
iyi kalpli oldun de.
İyi kalpli oldun. Ben oynayabilir miyim?
Tamam, oyna, iyi kalpli oldu çünkü artık o iyi biri. Tamam mı?
Baksana ben
Evet.
Ve Kaptan Amerika.
Hulk oldun. Aa, Kaptan Amerika da burada arkadaşlar. Kocaman bir el. Bu nasıl büyük bir el? Aa, yumruk. <gasps> Çok büyük. Wow. Yavuz Emre sen kocaman oldun ya. Çok güçlü oldun. İnanamıyorum. Yavuz Emre Hulk oldu arkadaşlar.
Iron Spider zırhı giy.
Baksana burada kim var bir de. Bak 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 bak. Bu da
Black Panther ölmeyiz. Bir tane Spiderman'i.
en iyisi mi bu?
Hayır.
Aa. Ama ben bunu kötüye benzettim. Ay çok özür dilerim seni kötüye benzettiğim için. Sen kötü değilmişsin meğer. Tamam, çok özür dilerim, al al.
Hayır, Black Panther.
İyiymiş.
Onun gücü ne söyleyeyim mi?
Black Pençe iyiymiş. Söyle bakalım.
Pençeleri ondan sonra yırtılmaz, kırılmaz. Ondan sonra bütün kötüleri algılayıp saldırgan moda geçiyor.
Wow. Bu da...
Uzayda nefes almayı sağlıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Black Pençe mi o mu daha güçlü?
Spider-Man'in hisleri olduğu için o yenebilir yani.
Ha, öyle mi dersin?
Ben Kaptan Amerika'yı arıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, Fatih Selim bütün hep kahramanların özelliklerini biliyor. O zaman şunu da soralım. Bunu da bize anlatır mısın?
Çok kolay.
Hadi.
Hayır, bana ver, bana ver.
Hulk. Yavuz Emre, bekle.
Bir dakika anneciğim anlatsın.
Hulk asker serumu basacaklardı. Kaptan Amerika'ya da basmışlardı. Ama orada yanlışlık olup mutasyona uğradı.
Hı.
Ve böyle bir tane şeye dönüşmeye başladı. Eğer sinirlendikçe fazla olunca böyle büyük oluyor.
Hı.
Eğer daha fazla sinirlendirirsen koskocaman güçlü 2 metre falan olabiliyor.
Bir tane daha kılıç bulayım.
Yani hep sinirlenmesi mi gerekiyor güçlü olabilmesi için?
Anne, anne.
Tankları parçalayabiliyor.
Oo. Bunun bak şeylerini anlat bakayım bana, güçlerini Fatih Selim.
Kaptan Amerika'ya söyledim. Asker serumu bastılar.
He, Hulk'la beraber.
Ondan sonra hı?
Hı.
Ama ona başka bir gün verdiler. Asker serumunu basmadan önce bombanın üstüne atladığını görünce yani onun dayanıklı falan olduğunu düşündüler.
Hı. Hı.
Öyle bastılar. Artık bayağı güçlüydü.
He.
Kaslı olmaya başladı. Ona vibranium kalkan verdiler.
Hı.
Ondan sonra geri alıp çekebilme gücü.
Çekil.
Özgüvençli olduğu için Thor'un çekicini kaldırabiliyor. Güçlerini kullanabiliyor.
<gasps> Thor'un çekicini kaldırabiliyormuş. Peki Thor nasıl bir güce sahip?
Thor'u o kadar anlatmak istemiyorum.
Anlatmak istemiyormuş. Thor'u anlatmak istemiyormuş arkadaşlar.
Biliyorum ama Superman.
Başka, başka, başka. Arkadaşlar, sizin merak ettiğiniz kahramanlarda güçleri var mı mesela benim sormamı istediğiniz? Aslında siz bana bunları sor diye söyleseniz ben daha çok güzel anlatırım.
Anne, anne, anne baksana kılıç.
Heh, evet.
Bumblebee'nin kılıcı bu.
Aa, Fatih Selim, Bumblebee nasıl bir şey o? Bir kahraman mı?
Evet.
Bu.
Kahraman değil de kendi dünyalarında evet kahraman.
Hı. Bumblebee kendi dünyasında bir kahramanmış. Robota dönüşüyor. Robot oluyor yani. Ama bu kahramanlarla pek bir ilgisi yok galiba.
Ama Superman de başka bir dünyada. O yüzden anlatmama o kadar gerek yok.
Spiderman, Spiderman, Spiderman,
Tamam. Superman başka bir dünyaya aitmiş arkadaşlar. Spider-Man başka bir dünyaya ait.
Hatta dünyaya değil uzayda.
Ne? Arkadaşlar, şimdi biz bunlarla çok güzel oyunlar oynayacağız. Bir bana bakar mısınız? Kahramanlar da bana bakabilir mi? Fotoğrafa girmek isteyen var mı? Fotoğraf çekiyorum şimdi. Kahramanlar bir bakın. Fatih Selim, Kaptan Amerika'yı bana göster bari. Bir hatıra fotoğrafı çektirelim. Ünlü biri sonuçta. Değil mi? Sen de evet, sen de onu bana göster.
Spiderman,
Arkadaşlar, gördünüz mü?
Spiderman.
Spider-Man ve kahraman arkadaşlarıyla çok güzel oyunlar oynayacağız şimdi. Hepinize sevgiler, selamlar gönderelim mi?
Selamlar.
Hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.